Nermin Hanım merhabalar. Geçmiş olsun.
Evet, sağ ol.
Karaciğer nakli oldunuz.
Evet.
Kaç gün oldu ameliyat olalı?
Yedi gün oldu.
7 gün. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Gayet iyi.
Ağrınız var mı?
Yok, ilkten vardı, şimdi yok.
İştahınız yerinde, keyfiniz yerinde.
Evet.
Biraz anlatabilir misiniz bize? Karaciğer nakline kadar geçen süreç nasıl ilerledi? Ne zamandır bu hastalığa sahipsiniz? Ne zamandır organ bekliyorsunuz?
Ben e, 20 yıldır bekliyorum bu nakli.
20 yıldır karaciğer hastası annem.
Evet.
Ee, son 5 yılımız nakil beklemekte geçti. Ve bu süre içerisinde birkaç merkeze başvurmamıza rağmen e, iyi bir sonuç alamadık.
Evet. Neden?
Ee, yaşı gereği ve portal ven trombozu olduğu söylendi.
Yaşım iler.
Portal ven tromboza müdahale edilemeyeceğini, hastanın masada kalabileceğini, hiçbir yaşam şansı olmadığı söylendi bize.
Kaç yaşında Nermin Hanım?
Şu anda 72 yaşında.
72 yaşında portal ven trombozu, karaciğerde büyük bir damarda tıkanıklığı var.
Hı hı, evet. Trombozu var, evet. Evet, evet.
O sebeple hem yaşlısın hem karaciğer damarların tıkalı nakil olamazsın dediler.
Evet. Hı hı. Nakil olamazsın
Evet.
Ama gayet iyi görünüyorsun nakil
dendi.
Evet.
sonrası 7. gününde. Harika. Ayağa kalkıyorsun, yürüyorsun.
Evet.
Çok güzel. Ne zaman taburcu olacaksın?
Bugün.
Bugün taburcu oluyorsun.
Bugün taburcu olacağız.
Harika. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Biz Ünal Hoca'ya ve ekibine bize bu şansı tanıdığı için portal ven trombozundaki başarısı bence dünya çapında değil Türkiye.
Ünal Hoca'ya, ekibine şansımı borçluyum.
Yani bunu dünyaya duyurmalısınız ekip olarak.
Hı hı.
Arkasında durun çünkü biz hep arkasındayız. Yani ölünceye kadar yani Allah onu darda hiç koymasın. İyi günlerde görelim hep beraber ailesiyle birlikte.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Ünal Hocama.
Biz de geçmiş olsun diyoruz size.
Çok sağ olun. Eksik olmasın.
Bizler de sizlere mutlu günler diliyoruz. Geçmiş olsun.
İnşallah annemi bize bağışladığı için çok teşekkür ediyoruz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, eksik olmayın.